Smoothie beatler. Smoothie beatler ne demek ki?
İşte kolu anla biraz halimizi.
Let's go. Güzel. Sıkıcı biraz ama güzel. Amigo. Güzel. Güzel. Ay, güzel. Bunu beğendim. Oğlum güzel lan. Hı? Aynen. Oğlum bu iyiymiş. Aleykümselam Çiko. Ne haber gülüm? Gülük bakalım. Ben bundan su içiyorum ya. Güzel beat. Bunu smoothie olarak atmış da hiç smooth beatler değil bu arada bunlar. Bunları ne yapalım? Sen kardeşim neymiş adı?
Yıldızla istersen. Aynen.
Oğlum ne kadar çok mail gelmeye başladı. Dropbox.
Acil bana ulaş.
Acil bana.
Acil bana ulaş yazmış ya birisi.
Uçmaya ihtiyacım var diye birisi beat atmış.
Aha.
Yeni sekmede nasıl?
Çok yıllar kurban kaldım hep darma duman.
Ama şarkı atmışsın. Onu başka bir yayında yapalım. Onu programda yapacağız ya.
Şuraya tıkla, şuraya tıkla.
Oğlum onun için program yapıyorlar ya.
Harbiden onun için program yapıyorlar.
Böyle
Oğlum şarkı atmış herkes amına koyayım ya.
Şuraya tıklayacağım. Ha tamam.
Demo deyince yanlış anlamışlar. Beat gönderin. Beat, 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 beat. Beat pack. Hadi let's go. Hadi var mı bir şeyler? Madencilik yapıyoruz bunu.
Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel ha. Güzel detoneler var bitti ama güzel bir duyum, bir şeyler var yani. Orhancığım tebrik ederim seni. Ama mesela detone şeyler duyuyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ama detone bir şeyler var ve biraz tek düze gidiyor. Onları da toparlarsan ilerleme kat edebilirsin. Ve güzel beat.
Volta.
Güzel. Biraz yine tek düzelik biraz var ama hoş. Var. Az. Güzel. Kıyma, kıyma jenerik müziği gibi ama kıyak.
Evet. <laughs> Evet harbi kıyma gibi.
Kıyak ama oynatıyor. Tam bir semt müziği. Dur bunu dinledik. Oğlum kaçıncı beat lan?
Çocuk güzel, yetenekliymiş.
Vallahi güzel kardeşim, eline sağlık. Haydi kızlar. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1.
4.
Güzel ama detone var. Ama tatlı. Melodiler güzel. Like. Like kanka. <clears throat> Bakıyorum. Başka birini açıyorum şimdi. Dur bu modda değiliz ya.
Şu
Slow gitti.
Hep cıstak type beat.
Hey. Tatlı. Herkes cıstak type yapıyor.
Aha.
Salvo.
Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Skoda paket. Sorguda dedim kekeme. Yani cıstak type şöyle. Güzel, eğlenceli ama biraz tek düze gitmek zorunda kalıyor bir noktada. Yani çok yaratıcı olmak biraz zor.
Doro, the chief. Salvo.
Aynen. Yani tatlı ama bak biri demiş ki hepsi birbirine benziyor demiş mesela. Doğru da yani, doğru evet.
Doğru.
Tatlı. Güzel ama ya vallahi beatler bence beklediğimden iyi benim. Çünkü en son attığımda çok kötü şeyler geliyordu.
Şu an 3'te 3 like.
Ya like ama mesela nasıl eleştiriyorum. Mesela değiştirmem gerekir kullanacaksam o beat'i ama mesela bazılarının tınısı güzel. Güzel duyuluyor en azından. Melodi benim için çok önemli kanka. Mesela ben duyuyorum baslar yanlış yazılmış ama olabilir yine de sıkıntı yok. Düzeltilir.
Gol atıyordum ben.
Dan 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 dan.
Nan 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 nan.
Ha?
Bu şarkı mı?
Kaybettim ama.
Eski biraz.
Ya kapattırıyor bana?
Gel.
Oh.
E kardeş gel.
Oh no. La polizia no. Oh. Trippi troppi. Troppa tripa. Bombardiro crocodilo.
Herkes cıstak yapıyor ha.
Evet ya.
Herkes cıstak yapıyor.
Marsilya Type yok mu Marsilya Type?
Marsilya beat onu parçalıyorum. Bunu mu açtım az önce? Neyi açtım ben?
Gel abi.
Baro Drums. Güzel. Güzel. Cash Flow Batuflex.
Evet. <laughs> İstanbul 2.
<laughs> İstanbul işe.
Sen Fenerli misin?
Evet.
Yazık lan sana.
Baro Drums. Kardeşim güzel. Ellerine sağlık. Yolun açık olsun.
Bir şeyi gözün keser mi?
İstek Batuflex bu şehir kitap çıksın lütfen.
Herkes var. Herkes yazıyor.
Ona izin vermediler ya. Şarkı sahipleriyle konuştuk biz. Paylaşmıyorlarmış haklarını. Bu yüzden onu kullanamadığımız için yayınlamadık işi. Yapmadık yani.
Hit bir proje.
Oynuyorlar.
Patlamış.
Stüdyonun baslar patladı. <sighs> Baba aç beat'i keyfine bak. <laughs> Senin özgüvenine kurban. Taşlarını gezdiren yesin. Baba aç beat'i keyfine bak yazmış.
Taşanı gezdiren yesin. İşte bilmiyor.
Bak gezdiren yesin de bilmiyorum.
Şeyi oyun ayarlarını.
Sigara. Midem.
Ya bunun var ya, elektrik çarpması beni öldürüyor ya.
Detroit Type. Seni versin nerelere sample bayılacaksın. Hemen. Bakıyorum hemen.
Seni versinler ellere, beni vursunlar.
Sevda yolları bana kurşunla.
Öyle bir şey beklemedim.
Ha. Bilmiyorum.
Dün tek remixim vardı orada, açsana ne yapmışlar?
Nerede?
Bir önceki klasörde. Aynen buradan da gelişir.
Emin misin ya?
Evet, hatta bak şöyle bir şey vardı.
Aa dur. Tung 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 sahur.
Sahur.
Beat atmış bana. Yok. Film müziği bu geldi bana.
Göztepe Ankara Gücü yapalım mı?
Film müziği.
Bir tane oynayalım.
Netflix'e müzik yaptığımızda bunu kullanacağız.
Ankara Gücü Göztepe.
Bir kötü hissettim değil yani hissettim yani.
Pan made it bana <laughs> beat pack gönderdi. Pan bana beat pack gönderdi.
Göztepe olmadığım için zaten.
Haydi. Haydi.
I made it.
Evet. 10 üzerinden kaç? Yazın. Pan oku yazan şeyleri kardeşim. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Oğlum kimse bir şey yazmıyor mu? Gelmiyor mu amına? Her şey, oha çok timing var arada. <laughs> Çocuk demiş ki Hamit Hamit. Abi son şarkı rezaletti, dalga tarzı gelmez mi? <laughs> Sana gelmez amına koyayım. Seni engelleyeceğim Spotify'dan. Herkese yeni parça gelecek dalga type ama sana gelmeyecek.
Sana gelmeyecek.
<laughs> Son şarkı rezaletti. Senin amına koyayım. Dalga type'ı bir iş yapsana kardeş. <laughs> Allah Allah.
Ama vallahi gerek yok ya.
Vur vur vur.
Yeter daha amına koyayım. En iyi oyuncu 75 fotoğrafı yok amına koyayım.
Etek ki.
Oyuncuların hakkında düzgün konuş.
Bir şey yazmış. Abi sen gerçek Batuflex. <laughs> Sokakta öyle diyordu da.
APK sürümü gerçeği şu an uyuyor.
Hadi son birkaç beat.
Birkaç beat.
O dünyanın en iyi beat'i gelsin. Bu arada şu ana kadar çok fazla beat dinlemedik. Hepsine de bakamıyorum. Bak ben Dropbox linki atın dedim. Siz atmamışsınız. Şuydu beğendiğim galiba. Bunu beğendim.
İlk beğendim.
Bu değil, şu galiba. Bu muydu? Yok lan. Allah Allah. Hangisini ben Hiçbirini beğenmemişiz.
Dropbox'tan açtım.
This item was deleted. Oğlum niye sildin amına koyayım?
Harbiden ha, biz like attık çocuk silmiş.
Bir tane bir şey beğendik galiba zaten ya.
Paralı abi.
Kanka biz bunlar.
Hadi abi.
Biz bunları beğenmedik. <laughs> Beğendiğimiz beatler yok.
Ha?
Salvo.
Haydi. Abi yeni şarkı yok mu yazmış Chico. Yok kardeşim.
Kalmadı.
<laughs> Kalmadı.
Şarkı bitti.
O gitti bro. Otomatik uzaklaştırma için.
Ya bir tane vardı beğendiğimiz.
Kanka bir şarkı aç bakalım, senden aç bir şeyler.
Gitmiş o.
Dinlet.
Çiko Mafya'yı çıkarmayacak mı ya?
O mafya.
İstanbul Mafya.
Ben Galatasaraylıyım.
Göztepe çok kötü ya.
Huhu'yu dinlet. Salam'ı dinlet.
Sizce bu adam hangi takımlı olabilir? Seçin.
Göztepe.
Renk tonlarıyla özdeşleşmiş bir takım bu. Kim acaba?
Kırmızının babası.
İstanbul'da üç büyüklerden biri.
Her yıl şampiyon oluyor.
Evet, genelde şampiyon oluyor. Sizce hangi takımdır bu?
Hadi koç istiyor.
Kaleci prim ver abi.
Kalecimiz güzel. O ligde de böyle biliyor musun?
Valla.
Valla. Göztepe hatırlarsa oyun bir kaleci. İyi. Atamazsam da.
Huhu aç huhu. Net. İnsanlar bir toplansın, yansın.
Yanmasın ya.
Yansın.
Ama demo açacağız diyoruz. Bak çok fazla insan yok. Açayım mı yine de?
Aç aç aç.
Hadi buradakiler özel. Bunu
Buradakilere özel çıkacak olan parçamız yakında tarih verilecek.
gelsene. Sen sunsana parçayı.
Arkadaşlar şu anda yeni çıkacak olan parçamız ama tarihi belli değil. Yakın zamanda belli olacak. Hu Hu parçamızın adı.
Batu Flex'ten yeni parça. Batu Flex'ten yeni parça.
Evet, yeni single'ımız geliyor yolda.
Şimdi bugün birazını daha kaydettim. Bitti parça dur.
Bugün finalledik. Allah izin verirse. Yeni hitimiz yolda.
Haydi.
Soy drop it, baby.
Kızım bir kasa. Aha. Kızım bir kasa aldım ona trapstar tight. Çeşmede sahne çıkışı patlar. Flash Alina, Polina, valla hepsi taş derim, sıra sıra gelin lütfen az yavaş. Yıllarca sokakta terat ve hakkını verdiğimden hayatım kebap. Batuflex gençlerle kontakta her an. Hepsi diyor abi başardın helal. Uçuşlarım hep hiç attı şat. Gördüm onu dedim fırsat bu fırsat. Ne yapayım hepsi beni kıskandıysa. Tüm yıl oynattım cıstak cıstak. Sıkıntı geçti kaç yıl kaç ayı.
Hey.
Böyleydi. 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 Bu kadar.
Sıkıntı geçti kaç yıl kaç ayı.
Çayı.
Devamını getirme lan.
Çalıştırıp kurtardım paçayı.
Paçayı. Salamı dinletelim bir de.
From Amsterdam.
Salamı dinletelim.
Salam. Şarkı açınca yayına insanlar geldi lan, nasıl görüyorlar ki onu?
From Amsterdam.
Haber haber birbirlerine haber.
Paylaşıyorlar işte.
Hemen anında.
Şimdi salamı dinletelim.
Salam.
Buran düşmüştüm.
Ama onu dinletemem çünkü yok burada.
Bekle ben atıyorum. Bu nasıl bir şey oğlum?
Sende yok ki onun hali.
Var var.
Ha, değişti oğlum, değişti.
WhatsApp'tan attın mı? Tamam sen kesit at. Şimdi.
Oo. Arkadaşlar.
Hayır.
Ne zaman çıkacak? Yakında çıkacak.
Bak sadece kesitini atacağım sana.
Sen bu kadar kabul. Tamam mı?
Nasıl kesti ya?
Sadece kesit, yani ben kestim orayı.
Ama sende var mı son hali?
Var var. Oo bunu da atacağım.
Alsana dayı.
Hadi ya kapatalım yayını, yola çıkacağım.
Hadi açıyorum açıyorum.
Hadi oğlum yola çıkacağım ya.
Attım. Bu göz bebeğim.
Bu ne ki?
Sen bunu aç, bu sadece kesit.
<laughs> Kestim attın amına koyayım.
Evet.
Bu ne oğlum?
Ya neden demiyorsun ya?
Bu ne? Doğru şeyi mi açıyorum şu anda?
Söyle
Oğlum bu ne lan?
ben neyleyim sensiz, kapına köleyim. Söyle sen neredesin bensiz? Söyle ben neyleyim sensiz, sen yoksan evim çok sessiz hissettim.
Tam hali yok mu bunun ya? Dur bakayım.
Bilerek atmadım ki.
Benim göz bebeğim, söyle ben neyleyim sensiz, kapına köleyim.
Nedir o, kabul et.
Söylesen neredesin bensiz, benim göz bebeğim. Söyle ben neyleyim sensiz, kapına köleyim.
Dolar mı?
Dur bakayım. Bu ya. Bu değil mi?
Benim göz bebeğim, Söyle ben neyleyim sensiz, kapına köleyim. Söyle sen neredesin bensiz, benim göz bebeğim. Söyle ben neyleyim sensiz, kapına köleyim. Söyle sen neredesin bensiz, söyle ben neyleyim sensiz. Sen yoksan evim çok sessiz, hissettim göğsümde güvenli tek sende hissettim bu eşsiz. Ellerinle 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 dokun yüzüme, bir şarkı yazdım dinle, gülücükler konsun yüzüne. Resmet her şeyi benimle, gezmek istiyorum seninle her yere, her yere, her yere. Ah, resmet her şeyi benimle, içmek istiyorum seninle her şeyi, her şeyi, her şeyi. Ah, anladım kısacık zamanda kader seni bana yazmıştı. Şubat ayında bile senle benim.
Yeter yeter bu kadar, yeter yeter yeter.
Yeter mi?
Bak salam geldi bak orada.
<laughs>
Orada kabul et.
Ne lan? Hey, salam.
3 hiti birden ettik.
Cali from Amsterdam.
Yansın.
Audi RS ya da Maybach var. Brody kombin Fully Prada ama hala şekiller kriminal. İstanbul 34.
Aha.
Çokça saygı duyan var.
Aha.
Yani freak hate das. Batuflex Ceca hit.
Ceca hipnitas.
Dur bakayım. Ama nereye gitti lan?
Son kullananlara, son kullananlar.
Açmadım ki onu. Tekrar atsana.
Ha bak burada burada. Son kullananlara bas.
Yok oğlum. Tekrar tekrar. Hiçbir yerde yok. Burada olması lazım.
Allah Allah, kabul ettin ama.
Evet ama yok. Söyle ben neyleyim sensiz.
Sürekli elektrik çarpıyor oğlum telefon.
Hissettim göğsümde güvenlik, tek sende hissettim bu eşsiz.
Ah burada.
Ellerin nerin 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 dokun yüzüme.
Selam, Cali from Amsterdam, Audi RS ya da Maybach var. Brody kombin fully Prada ama hala şekiller kriminal. Selam, İstanbul 34, çokça saygı duyan var. Yani fit hey bas, Batuflex yaşa, hitmaker. Hikmetten Ceca, Holland kontakt. Ekibim hepsi kafa kontak. Hitler Avrupa'da patlar. Ares'i çakmalıyız ortak. Paketler paket, AVD silahlar patlar patata. Konuşuyor nette lak lak lak. Senin gençler oldu patates. Bebekte turluyor Mercedes.
Bu da böyle bir şeydi işte, hepsinin tarihi.
Tamam bu kadar bitti. Pow. Selam. İstanbul 34.
Neden?
Adamla
Ne? Yaz yaz.
Bu yaz yansın.
Tamam.
Yakışmadı abi.
Göztepe gerçekten çok kötü. Yani biz iyi oynayabiliyoruz bu 3 büyüklere karşı falan.
Allah'a emanet.
Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun.
İyiydi iyiydi.
Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Hayırlı geceler.